Merhaba. Sorulara bakalım. Kütle ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? 1. Birimi kilogramdır. Evet, kütlenin birimi kilogramdı. Türetilmiş bir büyüklüktür. Hayır, kütle temel bir büyüklüktü. Yanlış. Fizikte küçük m harfiyle gösterilir. Doğru. Aşağıdaki niceliklerden hangisi temel bir büyüklük değildir? Şimdi temel büyüklükleri bir hatırlayalım. Kısa muz diye kodlamıştık. Kısa muz. Bunlar nelerdi? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman. Bunlar fizikteki temel büyüklüklerdi. Bunun dışında kalan büyüklüklere biz türetilmiş diyorduk. Hangisi temel değil bakalım. Kütle var, evet temel. Sıcaklık temel. Akım şiddeti temel. Uzunluk temel. Kuvvet temel bir büyüklük değil. Türetilmiş bir büyüklüktür. Aşağıdakilerden hangisi uluslararası birim sisteminde yani SI'da ışık şiddetinin birimidir? Saniye neyin birimi? Zaman. Kandela ışık şiddeti. Başka Kelvin sıcaklık. Mol madde miktarının birimiydi. Madde miktarı. Amper akımın birimiydi ya da akım şiddeti diyebilirim. Işık şiddetinin birimi kandela. X, Y, Z cisimlerinin kütleleri sırasıyla MX 0,5 gram, MY 500 miligram, MZ ise 0,01 kilogram verilmiş. Bunların arasındaki ilişki nasıldır? Yani sıralamamızı istemiş. Şimdi biz bunları miligrama çevirelim hepsini. Miligramdan kıyaslayalım ki zaten kilogram ne olacak? En büyükleri olacak. Çevirelim tek tek. Kilogram, gram, miligram şeklindeydi. Aşağı inerken her zaman 3 0, 3 0 koy ya da sıfırları çoğalt diyorduk. Sıfırları çoğalt. Şimdi biz bunu miligrama çevirmek istersek gramdan miligrama bir basamak indik. Yani 3 sıfır eklemem lazım. Bu virgüllü bir sayı. Bir tane virgül kaydırdım. O zaman yanına da 2 sıfır koyarsam bu ne yapar? Miligram olur. Bu zaten miligram. 500 miligram verilmiş. Bunu da miligrama çevirirsem kilogramdan 2 basamak aşağı inmem lazım. Bir tane de 3 sıfır koyuyorsam 2 tane de 6 sıfır koymam gerekiyor.
Virgülü var. Buradan 2 basamağa gitti. 6 0 koyacaktım. İkisi gidince 4 0 koymam gerekiyor. 1, 2, 3, 4 miligram yaptı. Bunu da sıralarsak o zaman MZ büyük, MX eşit MY şeklinde diyebiliriz. Beşinci soru. K küresel cisminin hacmi V ise L cisminin hacmi kaç V'dir? Şimdi küresel cisim demiş. Yani kürenin hacim formülünü yazmam gerekiyor. O da neydi? 4 bölü 3 pi r küp. Şimdi K'nınkine V demiş. Zaten yarıçapı da R. Biz bunu bu şekilde alabiliriz. Buna V dedik. L'ninkini hesaplayalım. VL eşittir 4 bölü 3 pi. R'sinin küpünü almam gerekiyor. R'si 2R. Küpünü alırsam bu da ne yapar? 8R küp. Siz bu sabitlere V dediyseniz burada da o zaman şunlara V dersek bir tek 8 kalıyor. Yani bu da ne yapar? 8V hacminde bulunur. Şöyle. Her gün 250 mililitrelik şişeden bir adet soda içen bir kişi 4 günün sonunda toplam kaç santimetre küp soda içmiş olur? Şimdi her gün 250 mililitre içiyor. 4 gün sonunda diyor. O yüzden 250 mililitre çarpı 4'ten bu da ne yaptı? 1000. 1000 mililitre. 1000 mililitre kaç litre yapar? Bu 3 sıfırını silerseniz bu da ne yaptı? 1 litre yaptı. Toplam yalnız kaç santimetre küp demiş. Bizden santimetre küp cinsinden istiyor. Şöyle yapalım. Litre ile desimetre küp aynı sayıya denk geliyordu. Yani 1 litre 1 desimetre küp yapıyor. Demek ki bizimki 1 desimetre küp içmiş. Santimetre küpe çevirelim bunu da. Basamaklar metre, desimetre, santimetre ve milimetreydi. Desimetreden santimetreye bir basamak inmiş oluyorum ama küpü olduğu için 3 sıfır atıyorum yanına. Yani 1 desimetre küp eşit olacak 1, 2, 3 santimetre küpü. Bu kadar santimetre küp soda içmiş olur. Kütlesi 100 gram olan boş bir şişeye kütle hacim grafiği şekildeki gibi olan K'dan 20 cm3, L'den 40 cm3 konuluyor. Toplam kütle ve toplam sıvı hacmi nedir? Şimdi bir kere maddede öz kütle hiçbir zaman değişmiyor. Grafik sorularında her zaman ilk önce öz kütlelerini buluyorum. K'nın öz kütlesini bulalım. Öz kütle formülü dede muzu böl ver. Bu kütleydi.
Bu da hacim. Öz kütlenin formülü. Şimdi K'nın öz kütlesini hesaplarsak. Grafiği şurada kesmiş tam. Yani kütlesi 60, hacmi 40. 60 bölü 40. Bunu da sıfırlarını attık, sadeleştirdik. 3 bölü 2. Aynı şekilde L'ninkini de bulalım. L grafiği burada kesiyor. O da ne yapar? 40 bölü 50'den sıfırlarını atarsak 4 bölü 5 yaptı. Şimdi ben K'nın santimetre küp diyor. Yani hacmini biliyorum. Hacim. L'den 40 gram. Nesini biliyorum bunun? Kütlesini. Şimdi eksik olanlarını bulalım. K'nın neyini bilmiyorum ben? Kütlesini. Öz kütle değişmiyordu. Öz kütlesini yazdım. Burada bakın öz kütle formülünden yazdım. Yukarıya kütleyi yazmam lazım. Kütlesini bilmiyorum K'nın. Ama hacmi 20. Şöyle bu 10 katına çıkmış. Bu da 10 katına çıkar. Yani K'nın kütlesi buradan 30 gram bulunur. Sonra L'nin de hacmini bilmiyorum. Hacmini bulalım. Bunun da öz kütlesini yazdım. 4 bölü 5. Kütlesi 40 gram. Ama hacmini bilmiyoruz. Buradan da bu 10 katına çıkmış. Bu da 10 katına çıkar. Yani VL diyelim. O da 50 santimetre küp yapar. Şimdi soruya dönersek A şıkkında toplam kütleyi sormuş. K'nın kütlesi 30 artı L'nin kütlesi 40 artı bir de şişenin kütlesi var 100. Bu da ne yaptı? 170 gram toplam kütle. B şıkkı toplam sıvı hacmi. K'nın hacmi 20. L'nin hacmi 50. 20 artı 50'den toplam hacimde sıvı 70 santimetre küp oldu. 8. soruya bakalım. Cisimlerin şeklini çizmiş. Bunların öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Tabii bunların ilk önce hacimlerini hesaplamam lazım. K cisminin hesaplarsak hacmini. Bu küp şeklinde hacmi A küpten hesaplanır. A küp. O da 4'ün küpü yazabiliriz buna. Öz kütlesini hesaplayalım. Öz kütle M bölü V idi. DK eşit olacak. Kütlesi 519 bölü. Hacmi de ne bunun? 4 çarpı 4 çarpı 4 yazdık. Bunu tabi bölmem gerekiyor. Bu böyle kalsın. L'ninkini hesaplayalım.
L'nin hacmi. Hacmi de ne yapar bunun? 3 boyutunu çarpıyorduk. Yani A çarpı B çarpı C'den. O da 5 çarpı 5 çarpı 10 olur. Belki sadeleşir diye son durumda çarpmaya bırakıyorum. Şimdi burada sadeleştirmedim ama sadeleşir diye bilerek çarpmıyorum şu an sayıları. Mesela DL'yi yazalım. Kütlesi neymiş? 1000. Hacmi şöyleydi. Bakın sadeleştireceğim şimdi. O yüzden hesaplamıyorum. Bu sıfırlar gitti. Bu 100 ile 5'i sadeleştirdim. 20. 20 ile de 5'i sadeleştirdim. 4. Yani bunun hacmini, öz kütlesini bulmuş oldum. M'ninkini hesaplayalım. M küre şeklinde, o da 4 bölü 3 pi r küpten hesaplanır. Bu da 4 bölü 3 çarpı pi'yi 3 alınız demiş. R'sinin küpü. Onu da 5 çarpı 5 çarpı 5 yazdım. Buradan şunlar gitti. Burası da 125 çarpı 4 oldu. Öz kütlesini hesaplarsam M'nin, onun da kütlesi 1000'di. 1000 gram bölü 125 çarpı 4. 1000'i 125'e bölelim. 125 kaç kere var? 8 kere var herhalde. Şöyle bunu 1 yazdım. Bunu da sadeleştirirsem 125 ile 2'yi çarparsam 250. 250'den de 4 kere olduğuna göre bunda 8 kere var. 8'de de 4'ü böldüm. Buradan 2 çıktı bunun öz kütlesi. Bir tek şunun öz kütlesi kaldı. Bu sayı da muhtemelen 4'e bölünebilen sayıdır. Bölelim. 519 bölü 4. Bir kere var. Çıkar 11. 11'de 2 kere var. 8. 3, 39 çıktı. Tam bölünmedi. Bunu da hesaplayın. En son durumda sıralayalım. 519'u 64'e böleceğiz. Virgüllü de çıkabilir. Önemli değil. L'ninki 4, M'ninki 2. Bunu da hesaplayıp en son sıralıyoruz. Bir başka örnek. A şehri ile B şehri arasındaki mesafe kuş uçuşu ile 440 kilometredir. Bu iki şehir arasındaki karayolunun uzunluğu 600 kilometredir. 5 saatte giden bir aracın sürati ve hızı kaç kilometre bölü saattir demiş. Şimdi süratin formülünü yazalım. Sürat neydi? Alınan yol bölü zaman.
Hızın formülü, o da neydi? Yer değiştirme bölü zaman yazdık. Şimdi bunları yerine koyarsak, kuş uçuşu demek en kısa mesafe, yani yer değiştirme demek. Bunu 450 vermiş. Toplam yol 600 verilmiş. Bölü 5 saatte gidiyormuş. Yani bunları 5'e bölmem lazım. Bu da ne yapar 5'e bölersek? 90 kilometre bölü saat hızı. Sürati de burada 120 kilometre bölü saat çıkar. Bir başka örnek, yarıçap uzunluğu R olan çember biçimindeki bir pistin A noktasından harekete başlayıp çevresinde sabit 5 metre bölü saniye süratle koşan atlet 15 dakikada 3 bölü 2 tur yapıyor. Pistin yarıçapı kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi bize sürati verilmiş, sürat. Sürat formülü neydi? Alınan yol bölü zaman. Yani 5 eşittir sürati. Aldığı yol ne kadar bunun? Bir tur attı, çemberin çevresi kadar döndü. Bu 3 bölü 2 tur atıyormuş. Şimdi şurayı yazayım. Bir tur çevresi yani 2 pi r kadar. Bu ne kadar atıyor? 1,5 tur. Yani bir tur bir de yarım tur. Şimdi bir turu zaten 2 pi r'ydi. Yarım tur ne demek? Yarısı pi r. Yani toplamda bunun aldığı yol o zaman 3 pi r kadar. Sonra bölü zaman. Zaman 15 dakika verilmiş. Ama burada metre bölü saniye diyor. O yüzden bunu saniyeye çevirmem lazım. 1 dakika 60 saniye ise bunu da 60 ile çarpmak için şöyle yazıyorum. Bunu hesaplarsak şu 15 ile şunu sadeleştireyim başta. Burası 5 kaldı. Sonra 5 eşittir. Pi yerine 3 yazdım. 3R bölü 5 çarpı 60. Bu 3 ile bu 60 da sadeleştiririz. Burada 20 kalır. R eşittir, artık içler dışlar çarpımı yaparsak 5 çarpı 5 çarpı 20 olur. Bu da ne yapar? 5 kere 5 25. Bunu da 20 ile çarparsak 500 metre olur.